Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır yorumlara yazdınız. Robot süpürgelerin bir kıyaslama videosunu istiyoruz demiştiniz. Ben de bugün sizlere bu videoyu hazırladım. Öncelikle sizlere hangi modelleri kıyas aldığımı göstereyim arkadaşlar. Vacuum Mop Pro, roborock S5 Max, Vacuum Mop Mijia 1C ve Vacuum Mop Essential modellerini karşılaştırdım arkadaşlar. Neden Viomi V2 Pro veyahut da V3 Pro'ları karşılaştırmadınız derseniz, V2 Pro ile Vacuum Mop Pro arasındaki tek fark renginin gri olması. Açın, internetten bakabilirsiniz. İnceleme videolarını da izleyebilirsiniz. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Amperleri, Pascal çekiş gücü, haritalandırma teknolojisi hepsi birebir aynı. O yüzden ben de gerek duymadım. Bunu eklemedim. V3 Pro'yu neden katmadınız derseniz daha çok yeni ve maalesef ki şu anda incelemesini yapmadım. Bir deneyimim olmadığı için bu kıyas videosuna onu katmak istemedim. Ama en kısa zamanda onun da incelemesini yapacağım inşallah arkadaşlar. Ayrıca bu saydığım modellerin de inceleme videolarını isterseniz sol tarafta kartlardan çıkacak ve bir de robot süpürge kullanma rehberim var. Muhakkak ki bunu da izleyin. O da sol tarafta kartlardan çıkacak. Şimdi sizler için 4 ana başlıkta kıyasladım bunları. Bütçe, temizleme kalitesi, batarya ve teknoloji olarak arkadaşlar. Önce bütçeden başlayalım. Biliyorsunuz ki tabii ki de bunların farklı farklı fiyatları var. Ortalama 2000 liradan başlayıp 5000 liraya kadar çıkıyor fiyatları. Bütçe dostu olarak arkadaşlar ilk sırada Vacuum Mop Essential modeli. Yani en uygun fiyatlı modelimiz. İkinci sırada ise Mi Robot Mijia 1C modeli. Üçüncü sırada ise Vacuum Mop Pro modeli. Dördüncü sırada yani en pahalı modelimiz ise roborock S5 Max arkadaşlar. Bütçe olarak sıralandırdığımızda 1'den 4'e gittiğimizde, yani en ucuzdan en pahalıya doğru gittiğimizde bu şekilde sıralanıyor. İkinci sırada ise temizleme kalitesi arkadaşlar. Aslında şimdi birazcık daha kafanızda canlandıracaksınız istediğiniz modeli. Şöyle ben çekiş güçlerinden bahsedeyim size. Essential yani birinci sırada Essential modelini koyduk. 2200 Pascal çekiş gücü var. Ayrıca da videosunda göstermiştim sizlere. Halı sensörü olduğu için halılarda otomatikman turbo moda geçiyor. Yani daha yüksek çekiş gücüyle daha kaliteli halı temizleme modu sağladığı için Essential modelini bir numaraya yerleştirdim. 2 numarada ise S5 Max var. Essential'ın altında kalmasının sebebi ise 2000 Pascal, yani 200 Pascal'lık bir düşüş var orada. Aynı şekilde bu cihazda da halı sensörü var. Yani halılarda direkt otomatikman daha hızlı süpürmeye geçiyor. O yüzden de ikinci sıraya roborock S5 Max'ı koydum. Üçüncü sırada ise Mijia 1C 2500 Pascal gibi şu andaki bu 4 süpürge arasında en yüksek çekim gücüne sahip ama halı sensörü olmadığı için de 3. sıraya Mijia 1C modelini koyduk. 4. sıra yani son sırada ise maalesef bir halı sensörü yok. 2100 Pascal çekiş gücüyle Vacuum Mop Pro.
Üçüncü sırada ise önemli, yani uzun vadeli kullanım açısından en önemli etkenlerden biri olan batarya. En yüksek bataryasıyla 5200 mAh gibi yüksek bir bataryası olan roborock S5 Max listemizde birinci sırada. 150 metrekare üstü bir eviniz var ise ve evimi bu süpürge tek seferde süpürsün istiyorsanız alacağınız tek bir model var arkadaşlar. Roborock S5 Max. Çünkü diğer modellerin hiçbiri 150 metrekare üstü evlerde tek seferde süpürge yapma vaadinde bulunamıyor. Bunu yapabilen tek model Roborock S5 Max. İkinci sırada ise 150 metrekare altı evlerde en yüksek batarya ömrü sunan ise Vacuum Mop Pro 3200 mAh bataryasıyla. Üçüncü sırada ise Essential modelimiz var. 2500 mAh bataryası var. En son sırada ise Mijia 1C'nin 2400 mAh bataryaya sahip. Son kıyaslamamız bu cihazların teknolojileri. Birinci sırada S5 Max'ın LDS teknolojisi ve ayrıca haritalama teknolojisi ve ilk başta bahsetmiştim size halı sensörü yüzünden bu konuda ilk sırayı S5 Max hiçbir şekilde rakiplerine bırakmıyor. Çünkü üçü birden olması yani sizin istediğiniz tüm özellikleri ve en kaliteli temizliği yapmayı sağlıyor. İkinci sırada ise arkadaşlar Mi Vacuum Mop Pro modeli var. Bunda LDS teknolojisi ve haritalama teknolojisi olduğundan dolayı bunu ikinci sıraya yerleştirdik ama halı sensörü yok, unutmayın. Üçüncü sırada ise Mijia 1C modeli var. Bunda jiroskop artı kamera sensörleri sayesinde haritalandırması da biliyorsunuz yakın zamanda güncellemeyle geldiğinden dolayı Mijia 1C 3. Model sırayı aldı. En son sırada ise Essential modelimiz var. Sadece biliyorsunuz ki jiroskop sensörü var. Bir de halı sensörü var ama maalesef ki bu özellikleriyle son sıradan daha yukarıya çıkamadı. Arkadaşlar 4 farklı katmanda hepsini tek tek sizin için yani en iyiden en kötüye doğru sıraladım. Aklınızda biraz daha fikirler bulmuştur. Yani oluşmuştur. Peki sen hangisini önerirsin derseniz. Şimdi gelelim ben kendi önerim arkadaşlar. Gene aynı şekilde en iyiden en kötüye, yani alınabilecek en iyiden en sona doğru sıraladım arkadaşlar. Benim için önemli olan biri fiyat performans. Fiyat performansta ise şu anda piyasadaki bence ki en iyi süpürge Mi Robot Vacuum Mop Pro modeli arkadaşlar. Hem fiyatı çok iyi hem de haritalandırması, lazer sensörleriyle çok daha üstün bir model olduğundan dolayı birinci sıraya Vacuum Mop Pro'yu koydum. Hem de fiyatından dolayı şu anda 3000 TL bandında bulabiliyorsunuz. İkinci sıra ise Roborock S5 Max. Özellikle de şu anda bu 4 süpürgenin aslında en iyisi. Ama fiyat olarak neredeyse Vacuum Mop Pro ile arasında 2000 lira gibi bir fiyat farkı var. Yani ortalama 4500'den 5500 lira arasına kadar çıkabiliyor. Yani burada maalesef ki fiyat performanslıktan çıkıyor. Ama tabii ki de kalite olarak en iyisi. O yüzden de ikinci sıraya Roborock S5 Max'ı koydum.
Üçüncü sıraya ise Mi Robot Vacuum Mop Mijia 1C modelini koydum. Burada orta seviye fiyat performans diyelim. Yani aslında fiyat performansın kralı Vacuum Mop Pro ama onun bir tık altı derseniz de Mijia 1C. Kamera artı jiroskop sensörlerinden ve son gelen haritalandırma güncellemesinden sonra kesinlikle 3. sırayı kaptı. Sadece biraz bataryası düşük. O yüzden de 3. sıralarda şu anda takılmaya devam edecek. Yani alırsanız 3. sırada bu süpürge. Son sırada ise yani hem bütçemizin dostu ama yeteneklerim kısıtlı Mi Robot Vacuum Mop Essential modeli arkadaşlar. Haritalandırması yok. Kendi kapıyı kapatıp bir odayı süpürebilirsiniz maalesef şu anda ama güncellemeyle bunu da diğer modeller gibi yapabiliriz. Yani şu anda Mijia 1C'de mesela yoktu önceden. Ama güncellemeyle Xiaomi bu problemi çözdü. Aynı şekilde Vacuum Mop Essential modelinde yapabilir arkadaşlar. Ben de bu şekilde bu sıraladım. Eğer almak isterseniz kafanızdaki tüm soru işaretlerini inşallah bu video gidermiştir. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.